İslam inancı ve diğer dinlere göre bir gün mutlaka kıyamet kopacaktır. Bu da dünyadaki yaşamın son bulma anıdır. Kıyamet evrenin içinde meydana gelen bir sarsıntıyla başlayacak, yıldızlar dökülecek, denizler yanacak, yanardağlar patlayacak, taş taş üstünde kalmayacak. Deccal ise kıyametin en büyük alametlerinden biridir. Bir hadise göre Deccal'in sağ gözü kör, saçları çok ve sıktır. Beraberinde cennet ve cehennem vardır. Ama cehennemi cennet, cenneti de cehennemdir. Diğer bir hadise göre Deccal ile neler olacağını ben biliyorum. Beraberinde iki nehir vardır. Birisini insan beyaz su olarak görür, ötekini ise köz tutmuş ateş olarak görür. Biri o Deccal'a yetişirse ateş olarak gördüğü nehre girsin. Peki Deccal'ın ortaya çıkışından üç yıl önce nasıl olacak? Birinci yılda gök yağmurundan üçte birini alıkoyacak. Yer de bitkisinden üçte birini alıkoyacak. İkinci yılda gök yağmurun üçte ikisini alıkoyarken yer de bitkisinin üçte ikisini alıkoyacak. Üçüncü yılda gök yağmurunun hepsini alıkoyarken yer de bitkisinin tümünü alıkoyacak. O zaman dişli ve tırnaklı hiçbir varlık yoktur ki ölmesin. Bir rivayette şöyle geçer. Üçüncü yılda Allah yağmuru ve bütün bitkileri tutacak, gökten bir damla bile inmeyecek, yerden bir ot bile bitmeyecek. Nihayet yer bakır gibi, gök ise cam gibi olacak. İnsanlar açlıktan ve kuraklıktan ölecekler. Fitneler çoğalacak, insanlar kendilerini kaybedecekler. Bela bütün yeryüzünü saracak. İşte o zaman o melun Deccal, Isbiyan tarafından adına Yahidiye denilen kasabadan katıra benzeyen iki kulak arası kırk arşın olan bir merkep üstünde çıkıp gelecek. O Deccal kocaman ve uzun boylu, kıvırcık saçlı, sağ gözü sanki hiç yaratılmamışçasına kör, öteki gözü kanlanmış, Allah'a inanan her müminin rahatlıkla okuyabileceği iki gözü arasında kafir kelimesi yazılmış bir halde olacaktır. Çıktığında nara atacaktır. Doğulular ve batılıların hepsi o narayı duyacaktır. Peki Deccal hangi şehirlere girmeyecek? Hadislere göre Mekke ve Medine hariç Deccal bütün her yere ayak basacaktır. Diğer bir rivayet şöyledir. Mekke ve Medine hariç Deccal kırk gece içinde bütün ülkeleri dolaşacaktır. Mekke ve Medine'nin her ikisi de ona yasak kılınmıştır. Başka bir rivayet ancak Kabe, Beyt-il Makdis ve Tur Dağı'na giremeyecektir diye geçer. Başka bir rivayet ise şöyle. Mekke, Medine, Beyt-i Makdis ve Tur Dağı hariç bütün yerlere girecektir. Çünkü melekler onu bu yerlerden kovar şeklindedir. Deccal'ın ilahlık iddiasına değinirsek bir hadiste o çıktığında kendisinin Tanrı olduğunu iddia edecek. Kim ona inanır, uyar ve onu doğrularsa daha önce yaptığı salih amellerden hiçbirisi ona bir yarar sağlamaz. Kim onu inkar eder, yalanlarsa eskiden yaptığı hiçbir amelden dolayı o kınanmaz. Harem-i Şerif, Beyt-i Makdis hariç o bütün yerlerde görülecektir. O müminleri Bey-i Makdis'te kuşatacaktır.
Peki Deccal neye benziyor? Hazreti Muhammed'e Deccal'ın neye benzediği sorulduğunda o Deccal çıktığı gün aynen bir insan gibidir. Yemek yer. Ben size onun hakkında benden önceki peygamberlerden hiçbirinin kendi ümmetine anlatmadığı hususları anlatacağım. Onun sağ gözü meshedilmiştir, görmez. Pertlektir, göz hadakası yoktur. Sanki hadakası çevrim içinde bir balgam gibidir. Sol gözü de inciden bir yıldız gibidir. Onun beraberinde sanki cennet ve atin birer misli vardır. Ancak hakikatte ateşi cennet, suyu da ateştir. Haberiniz olsun. Onun yanında iki kişi vardır. Köy halkını inzar ederler. Bu ikisi köyden çıkınca Deccal'in ashabından ilki oraya girer. Hazreti Muhammed kıyametin alametleri hakkında şu sözleri söylemiştir. Siz on alameti görmeden önce kıyameti göremeyeceksiniz. bir. Güneşin batıdan doğması. iki. Duman. üç. Deccal. dört. Dabbe. beş. Doğuda bir yer batışı. altı. Batıda bir yer batışı. yedi. Arap Yarımadası'nda bir yer batışı. sekiz. Hazreti İsa'nın çıkışı. dokuz. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. on. Yemen'in Aden derinliklerinden bir ateşin çıkışı ki bu ateş arkasında mahşere sürmedik hiç kimse bırakmayacak. Videomuzun sonuna geldik. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.